Tabağımdaki Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu aralar popüler olan evde et döner tarifini paylaşacağım. Dilerseniz tarife geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Tarifimize geçelim. Öncelikle yarım kilo kıymamızı mutfak robotumuza yerleştirelim. Bunu yapmadan önce bir adet soğanımızı rendeleyelim ve suyunu sıkalım. Soğanı koymayalım. Soğanın suyunu ekleyelim. 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı süt. Süt ve yoğurt dönerimizin yumuşak olmasını sağlayacak. Baharat olarak ise tuz, karabiber, toz kırmızı biber, çok az kekik ve pul biber ekleyelim. Baharat ölçülerini açıklamaya ekleyeceğim. Saydığımız tüm malzemelerimizi robota ekledikten sonra 5-6 dakika boyunca robottan çektirelim. İç harcımızı 3 eşit parçaya bölelim. 2 yağlı kağıt arasına yerleştirelim. Önce elimizle sonra bir merdane yardımıyla hamur açar gibi kıymamızı açalım. Çok kolay açılacaktır. Şöyle incecik açtıktan sonra yağlı kağıdımızı bu şekilde katlayalım ve fırın tepsimize yerleştirelim. Ben yanına yakışacağını düşündüğüm için közlenmesi için fırın tepsime biber de ekledim. Yağlı kağıtlarımızın üzeri kızardığı zaman anlayalım ki dönerimiz pişmiş. Ben yanına çok güzel bir sos da hazırladım. Sosunu da açıklamaya ekleyeceğim. Ben yanında domatesli pilavla tercih ettim. Siz dilerseniz bir lavaşın içerisinde dürüm şeklinde de tüketebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. Çok güzel bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.